Aşkolar, kardeşimin saçını boyayacağız. Bu videoyu çok çekmemi istemiştiniz. Şimdi boyayacağımız boya bu aşkolar. Ee, öncesinde zeytinyağı da ekledik. Biz hep böyle zeytinyağı koyuyoruz boyaların içine.
Biraz saç kremi de ekliyorum ben.
Biraz saç kremi de ekliyor kardeşim. Kardeşimin ana rengi bu aşkolar. Biz bu rengi yapacağız. Aşkolar, boyanın içine çıkan bakım kremi var ya, biz onu da boyanın içine ekliyoruz. Boyayı ekliyoruz aşkolar. Aşkolar, ana rengi orada çok siyah çıkmış. Bir de burada göstereyim. Oksidanı da koyuyoruz aşkolar. Aşkolar, kardeşim böyle çiğ köfte yoğurur gibi <laughs> boyayı yoğuruyor. Fırça kullanmıyormuş, elinle boyuyormuş saçlarına. Aşkolar, kardeşim böyle elleriyle uyguluyormuş.
Tabii içlerini açıyorum.
Aşkolar, bu şekilde eşit bir şekilde dağ- dağıtıp masaj yapıyor kardeşim. Ne kadar bekletiyorsun?
Eğer çok açık olmasını istemiyorsam otuz dakika bekletiyorum ama daha açık olmasını istiyorsam kırk beş dakika bekletiyorum.
Aşkolar, saçının son hali biraz nemli. Böyle oluyor rengi. Çok güzel bir renk bence.